Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şey yapıyoruz. Ejderha yapıyoruz. Şunu aldım. Şimdi şimdi şuraya koyalım. Ben kafasına yapıştırdım. Şöyle. Kanatsız yapacağız. Kuyruğunu alalım. Kuyrukçuk. Where are you? Kuyrukçuk, where are you? Nerede ya şu kuyruk? Yok. Şuralara bakalım. Yok. Maalesef. O zaman sizlerle keselim. Şöyle kestik. Tamam. Kuyruğunu kestik. Yeni kuyruk. Ana buradaymış. Hangisi daha iyi? Bence bu. Şimdi. Şimdi hangisi daha iyi oldu? Hala bu. O zaman şunu şuraya kaldıralım. Şimdi gövdemizi bulalım. Aynen çok güzel olacak. Şöyle duracak. Gösterebiliyor muyum? Tamam. Şimdi pidimizi alalım. Ve yapıştıralım. Bu tür videoların devamı gelmesini istiyorsanız bu videoya on like gelsin. Tamam. Yapıştıralım şimdi. Yapıştırdık. Yapıştırdık arkadaşlar. Son olarak bacaklar kaldı.
Şöyle şuraları böyle kıvralım. Tamam. Şurayı da şöyle yaparsak sonra da şimdi yapalım. Arkadaşlar bu arada bu ejderhaları yapmak biraz uzun sürüyor. Tamam. Ama bakayım. Aa, koptu. Şöyle tamam. Hallettik. Galiba tamam. Birinci bacağını yaptık. Şimdi ikinci bacağını alalım. Şu şurada dursun. Şimdi şunu böyle kıvıralım. Dur ya, bu olmadı. Şöyle birazcık yapmamız lazımdı. Tamam. Bunu da yapıştıralım. Dur. Şöyle yapıştırmamız lazımdı. Şunu ben düzelteyim bir hemen. Tamam, düzelttim. Arkadaşlar son iki bacak kaldı ve sonradan e, neyse. Neyse bugünkü videomuz bu kadar olsun. Devamını çekeceğim. Hemen şöyle durdu. Hemen çekeceğim. Bay bay.